Kıymetli kardeşim, çoğu zaman dünya hayatı, fani uğraşlarıyla ahireti bizlere unutturuyor. Günler hızla gelip geçerken hayatı anlamlı kılan değerlerin farkına varamıyoruz. Bu nedenle yanı başımızdaki yardıma muhtaç bireyleri göremeyebiliyor, onların ihtiyaçlarını hissedip acılarını paylaşamayabiliyoruz. Ancak sizlerin de desteğiyle Ecir Kapısı gönüllüleri olarak başlarını okşadığımız yetimlerle destek olduğumuz, eşlerini kaybetmiş ya da eşlerinden boşanmış kadınlarla, yardımına koştuğumuz yoksullarla hep birlikte yarınlara umut olmaya çalışıyoruz. Her yeni gün yeni bir iyilik kapısı daha aralıyoruz cennete varmak için. Sevgiyle kalpleri birleştiren, köprü olup hassasiyetle ulaştırıyoruz yardımlarınızı. Hala ilk günkü gibi hayırlara vesile olmanın sevincini yaşıyoruz. Temiz sinelerden kopan bağışlarla başlayan bu büyük iyilik faaliyeti birçok bölgeye ulaştı. Geçen yıl Ramazan ayından bu Ramazan ayına kadar dağıttığımız 1952 adet kumanya, 87 aileye ulaştırdığımız eşya, 12 kişiye yaptığımız tıbbi yardım, 78 ailenin karşıladığımız barınma ihtiyacı, 118 bin maske ve dezenfektan, yüzünü güldürdüğümüz 93 yetimle İslam'ın güvenini ve merhametini yeniden inşa ediyoruz. Rabbimiz bir mübarek Ramazan ayında daha cennet kapılarının anahtarlarını tutuşturuyor ellerimize. Şayet sen de Allah'ın sana ihsan ettiği malından vererek günahlarından arınmak istiyorsan, fitre ve zekatını kardeşlerine ulaştırarak Allah'ın sana sunduğu bu büyük fırsatı değerlendirebilirsin. Unutma ki malında fakirin hakkı olan zekat, suyun ateşi söndürdüğü gibi günahlarını silecek, amel defterine iyilik olarak kat kat arttırılarak yazılacaktır. Allah şöyle buyurmuştur. Onların mallarından sadaka, zekat al ki onunla onları temizlemiş ve arındırmış olasın.
Onunla onları temizlemiş ve arındırmış olasın.
Tevbe Suresi 103. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah zekatı ancak mallarınızın kalan kısmını temizlemek için farz kıldı. Ebu Davud. Öyleyse sen de fitreyle arın, zekatla temizlen. Fitre bedeli 30 TL'dir.